Tekrar merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Diriliş Ertuğrul'un 2. bölümünü oynuyoruz. Oyunun başlaması. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda reklamdan kurtulduk ve Turgut ve Bamsı'yla gidiyoruz. Arkadaşlar bu bölümü sanki bir önceki bölümde oynamıştım. Evet arkadaşlar, sanırım oyun bug'a girdi ve yeniden başladı. Bölümü kabul etmedi. Niye kabul etmiyorsunuz bölümü? Gelsinler bakın. Merhaba. Arkadaşlar yarın ya da öbürsü gün, günkü bölümde arkadaşlar 250 altın yapıp 150 liraya altınlı kılıç ve 100 liraya kalkan alacağım kendime. 100 altın. Arkadaşlar bu da bayağı bir saatimi götürecek ama olsun. Haydi Allah. Arkadaşlar bakın takla atıyor. Bakalım biz de atabiliyor muyuz bilmiyorum. Oo. Evet atabiliyormuşuz. Oo. Bana. Oo. Oh, soysuz basit. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Turgut'la Bamsı en güvendiğim alplerim benim. Arkadaşlar ama Turgut bu oyunda bir şey olmuş. Turgut bizden hızlı koşuyor. Herhalde oyunun bug'ı. Ya da bilmiyorum, yapımcı sorun yapmış. Evet arkadaşlar. Oh. Bu. Evet arkadaşlar. Ve koşalım. Oh, güzeldi. Arkadaşlar bir de bu oyun dün dediğim gibi yenilenmiş ve arkadaşlar nedense şaşırdım ben de. Okçu gelmiş oyuna. Ok, biz arkadaşlar sadece biz ok atabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle tutuyoruz ve bom atıyoruz. Ve hemen biz kılıcımızı alalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hadi koşun. Arkadaşlar atım atım. Güzel atım. Arkadaşlar atımın yanına gidiyorum ben. Turgut Bamsı. Başladık ve yeniden video. Arkadaşlar ama Allah'a şükür video az sürdü. Ve yeni bölüme geçelim arkadaşlar. Evet. Şuraya şu Moğollar pusu falan kurmuş bize. Kim bana pusu kuruyor? Vay arkadaşlar, biz bunları hatırlıyorum ben. Arkadaşlar elle kapışacağım bu sefer. Turgut. Bamsı siz şuna dalın. Ben de şunu yanıma çekeyim dalayım. Ben de buna dalayım. Gel gel. Ne oldu işte, gel. Gel lan. Ro o. Gel. Oh. Gel lan. Al uçan tekme sana. Arkadaşlar göremiyoruz. Al al. Turgut Bamsı siz şuna dalsanız ben kılıcımı alayım geleyim. Yayım ve kılıcım. Bu sefer çok kötü davrandım. Arkadaşlar kılıcımı çıkartmayı unutmuştum. Evet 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 evet. Abi bu nasıl kaçıyor ya? Lan yeter. Arkadaşlar. Şükür. Evet arkadaşlar, sıradaki kişi. Ama ben bu bölümü bir yerden hatırlıyorum sanki. Tam emin değilim ama bir yerden hatırlıyorum bu bölümü. Arkadaşlar öldü. Ses seviyemizi yüzledik. Turgut hadi sen kapış bununla sadece. Ama Bamsı kardeşin de hemen gel. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Turgut'la Bamsı Diriliş Ertuğrul izleyenler bilir. Turgut'la Bamsı kan kardeşmiş. Ben de yeni öğrenmiştim. Filmde izlerken gördüm. Evet arkadaşlar hemen öldürüyoruz. Sıradaki Moğol'u da öldürdük. Arkadaşlar bunlar tek yönde. Tek ya da iki hamle. Bakın. 1 2. Arkadaşlar ama bazen takla atıyorlar salak gibi. Ben de bu durumdan hiç hoşlanmıyorum. Evet arkadaşlar. Yeter. Wow. Oh. Arkadaşlar acaba Turgut ya da Bamsı da iyi güzel benim kadar vuruyorlar. Hoşlandım bu durumda. Evet arkadaşlar. Hadi. Ah be, vuramadık arkadaşlar. Arkadaşlar şeytan diyor bazen böyle git 2 saat oyna ve arkadaşlar ne diyorum biliyor musunuz? Git 200 liraya kendine kalkan al. 250 liraya kılıç al ve kurt al kendine. Arkadaşlar kurt alsam mı düşünüyorum bazen.
Sizce alayım mı? Arkadaşlar ben bu elle müdahale edeyim. Bu da o diğer önceki adam gibi. Arkadaşlar kaçmasalar daha güzel olur. Arkadaşlar ERTUĞRUL GAZİ 1 var. Ya da ERTUĞRUL GAZİ yazıyor. Ben onu beğenmiyorum arkadaşlar. Ondan takla atamıyoruz ya da zıplayamıyoruz. Nedense. Evet arkadaşlar bir dakika videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar. Hemen koşalım. Sen bana mı vurdun? <clears throat> Aa, ben vurduğumda sinirlendim. Turgut yarışıyor muyuz? Arkadaşlar bunu onlar öldürsün. Yeter, sinirlendim. Ya da Bamsı gelsin Turgut tek öldürsün. Çok, çok sinirlendim ben bu Turgut'a. Turgut niye Bamsı'yı tek bırakıyorsun? Lan sen Bamsı'ya mı vurdun? Ah! Evet arkadaşlar hemen koşacağım ben. Bunları beklemeyeceğim. Ya da Turgut benim önüme <laughs> geçmesin diye. Çünkü en sevdiğim iki alp bunlar. Bu arkadaşlar bu arada pusu kuracağız. Ya da bunlar bize kurmasın. Yok ya, kurmazlar arkadaşlar. Onlar biliyor <laughs> onların hepsini tek hamlede öldüreceğim. Ama pusu kurmak için düşünürüm. Ama bence kurmam. Adamlara yazık. Arkadaşlar bir de bunların kralı vardı. Adını tam hatırlamıyorum. Ama güçlü biriydi. Evet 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 evet. Arkadaşlar çok sinirlendim ben bu adama. Arkadaşlar bundan sonra birkaç kere okla kapışacağım adamlarla. Mesela bunu önce Turgut Gül'ü bir öldürsün. Ama <laughs> öldürebilirlerse. Evet. Arkadaşlar çok yavaş hareket ediyor. Çok garip bir sebep. Dur çevirelim.
Evet. Arkadaşlar bu sefer Turgut'a bırakmayayım. Ama Turgut kendine çekti ne yazık ki. Ya çekilin çekilin. Evet arkadaşlar. Bo. Bo. Arkadaşlar Turgut'a geldi ok. Hadi. Evet. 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 Keltoş. Arkadaşlar vazgeçtim. Bana okçuluk yakışmıyor. Hiç hem de hiç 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 yakışmıyor. Arkadaşlar ben en iyisi envanterimden kılıcımı alayım ve devam edeyim. Kendime oklarımı da yenilerim ve les başardım. Arkadaşlar bir diğer bölüme geçiyoruz. Ne diyor? Eşleme Şahoğlu Mo Ertuğrul Moğollar ortalığını yıkmak için hazırlık yapıyorlar. Moğolları bul ve onları başındaki haini öldür. Gazabın mübarek olsun. Arkadaşlar bunu kim yazdı bilmiyorum ama direkten koşacağım. Arkadaşlar bu bölümde Turgut Bamsi'nin de işi var. Gelin gelin gelin, peşimden gelin. Kralınızın kellesini alıyorum gayrı. Gel lan kral. Ah. Ah lan dedim şimdi özür dilerim. Arkadaşlar orada birini yanlış bırakmışlar. Ben şunu işini bitireyim. Arkadaşlar Turgut'un arkasında ordu var. Lan Turgut'u bırakın lan soysuzlar sizi. Ah! Ah! Arkadaşlar özel bunu vurduğumda çok kişi ölüyor. İkili ya da tek kişi. Arkadaşlar karıştı ortalık. Onunla ben. Yok Bamsı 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 dur, sen bunu öldüremezsin. Sen Turgut'la şunu öldürün. Arkadaşlar haydi. Arkadaşlar ben diğer alpleri kendime doğru çekeceğim diğerlerini. Lay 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 lay. Evet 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 evet, burada burada neyse nere nere nere. Arkadaşlar eğer o Bamsıysa çok kötü olacak. Dediğim gibi. Arkadaşlar kaça kaç alıyorsunlar? Arkadaşlar. Lan arkadaşlar çok sinirlendim. Alp'ime 7'ye tek. Şimdi ne oldu? Teke tek yemiyorsun değil mi? Aferin Bamsı. Haydi haydi Alpler. Haydi Alpler.
Arkadaşlar bug'a girdi oyun. <laughs> Evet evet evet. Evet gel sen peşimden. Hemen hemen hadi hızlı hızlı gelin. Çabuk alpler. Hızlı hızlı gelin. Moğol itleri. Soysuz köpekler. Vay. Vay. Arkadaşlar. Arkamı dönük sandılar ve saldırıya geçtiler ve sonunda ve öldüler. Evet arkadaşlar. Bu bölümde Turgut Bamsı öldürsün geliyoruz. Arkadaşlar fikrimi değiştirdim. Turgut'la Bamsi'ye yardım edeyim daha hızlı bitsin. Videoyu kesmeyeyim boşu boşuna. Arkadaşlar ve kral nerede ölmüştü? Siyah nokta kralın öldüğü yere gösteriyor. Gidelim ve doğru. Evet arkadaşlar. Oyunu yanlışlıkla yeniden başlattık. Ve yeni bölüme geçelim. Evet arkadaşlar. Yükleniyor. Evet arkadaşlar. 33 altınımız var. Bir tane can mı alsak acaba? Hayır arkadaşlar. Bence altınımızı biriktirelim. Boşuna harcamayalım. Ama arkadaşlar canımız az olduğunda kullanabiliriz. Ama bizim bir tanemiz var. Aa Turgut. <laughs> Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ne yazıyor? Ey kaylar Alpbaşı Turgut Al. Moğollar Ertuğrul Bey'ini pusuya düşürdü ve rehin aldı. Moğolların mekanına git ve tüm Moğolları öldürerek Ertuğrul Bey'ini kurtar. Arkadaşlar ben hatırlıyorum da ben Moğolların başlarını kesmiştim. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar. Ben biraz düşünüp evet arkadaşlar. Düşündüm ve oyun böyleymiş. Gelmek merhaba. Arkadaşlar Ertuğrul Bey'in yanında öldüreceğim bu soysuz köpekleri. Gelin gelin. Arkadaşlar. Bu Doğan'mış. Bakın Turgut Bamsı Ertuğrul Bey'in burada. İşte şimdi beni çok sinirlendirdin. Ertuğrul Bey'im senin için geleceğim. Soysuzlar. Arkadaşlar bu çok güçlüler ama olsun. Yeneceğim bunları. Ah. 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 Ah.
Ah. Gel buraya soysuz. Evet arkadaşlar, bölümü yendik ve yeni bölüme geçelim. Evet. Arkadaşlar ne olmuş burada? Ne yazıyor? Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar hemen bunu götürmeliyiz. Haydi kara Alp. Hayır, çok olamaz. Arkadaşlar. Turgut'u ne yapmışlar? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Attan düştüm. Ve pil gücü düşük diyor. Arkadaşlar ata binemiyorum. At! Sana binmeliyim. Turgut yaralı. Arkadaşlar. Ben tekrar başlatıyorum oyunu. Oyunda bir hata var. Geri geliyorum bir dakika içinde. Evet arkadaşlar. Koş at koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar Alpleri mecbur atın üzerinde öldürmeliyim. Yoksa oyun bug'a giriyor. Ve ata binilmiyor ya da oyun böyle. Böyle Turgut Alp. Arkadaşlar oyun yine bozuldu. Şimdi hadi haydi at. Arkadaşlar bu bölümü okla mı yensem ya da yok. Yazık adamlara. Adamların canı acıtmadan hemen öldüreyim. Okuyayım. Bir de soysuz. Arkadaşlar tek yedi. Çünkü onu kalkan yapmadan iyi hazırladı. Arkadaşlar bunlar kalkan yapınca bunların kalkanı güçlü. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümler nedense çok uzun sürüyor. Evet. Arkadaşlar o şey inek mi yoksa at mı? Ha, at. Sanırım. Çok belli değil. Yana gideceğim ve öğreneceğim ne olduğunu. Siz merak ediyorsanız siz video kesmeyin. Allah. Arkadaşlar bir de hala Turgut'a vuruyor. Gel gel. Arkadaşlar Alpleri. Aa, sanırım orada. Oradakiler kim? Bakayım ben. Arkadaşlar evet. O Evet arkadaşlar. Bamsı bizi bekliyormuş Allah şükür. Arkadaşlar. Şimdi onlar bitti. Arkama bakın, 5 alpim var. Efsane arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi öyle bizi girişeceğiz ki ya. Merhaba. Arkadaşlar ortalık birbirine girdi. Ama Allah şükür Ertuğrul Bey burada. Arkadaşlar bu sefer ben geride bekleyeceğim. Diğer 5 kişi de bunlar kapışsın. Nasıl fikir? Arkadaşlar 4 kişi bir kişiyi dövsün. Bakalım güçlü müler o kadar. Bak. Arkadaşlar ben vurmalıyım mecbur. Koşun atla. Arkadaşlar 5'e 5. Arkadaşlar bir dakika yardım edeceğim çünkü burası biraz garip oldu. Hemen. Evet arkadaşlar bu kadarı öldürürler herhalde. Ben şu 5'ini halledeyim. Tek başıma öldürmek istiyorum bu sefer. Gelin. Hayır Allah. Arkadaşlar. Bu Alp'i tam hatırlamıyorum ama aferin gelin. Arkadaşlar bunlar neyi bekliyor burada? Hepsini öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar Turgut'a bakın, erkek. Arkadaşlar ben bu 3 harfi hiç beğenmedim. Özellikle ben sadece Turgut'la Bamsi'yi beğeniyorum. Şu 3 harfi hiç beğenmedim. <laughs> Çünkü kavga etmiyorlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şu ormandan gideceğim yanlarına. Çünkü arkadaşlar görünmez duvar. Turgut takip edelim. Turgut yolu biliyor.
Ha Turgut aferin sana. Arkadaşlar Turgut ilk kez güzel bir şey yaptık benim önümden giderek. Ama gitmemeli. Evet. O. Arkadaşlar ben kaçacağım. Şimdi arkadaşlar elbette bunlar bana kılıçla vurmaya düşünecek. Oh. Evet. Merhaba. Hoşça kalın. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.